ولا أبو جاكشي.
Yok. Abu Cakşi. Nasıl olsun? Bu. Bu la.
Nerene acıdı? Ne yaptı seni?
Bu.
Anlat bakalım.
Kafanı. Kafanı.
İzmir'de seyyar pilavcı Musa D'nin yere çarptığı yedi yaşındaki Suriyeli Hasan Amirim bulunarak koruma altına alındı. İzmir'in en işlek noktalarından biri olan Kemeraltı Çarşısı Hisarönü Camii yakınında yaşanan olayda seyyar pilav satıcısı Musa D şapkasını düşüren Suriyeli çocuğu işte böyle havaya kaldırıp yere fırlatmıştı.
Tekerleğiyle oynamışlar. Daha önce birkaç kere de pilavını çekmeye yeltenmişler. Onun üzerine zaten bir anlık bir cinnet ama şey yani yapılmaması gerekiyor.
Çevreden büyük tepki çeken bu görüntülerden sonra seyyar pilavcı Musa D de büyük üzüntü yaşamış.
Sonra pişman oldu. Yani böyle bir çaresiz gibi hani geri döndü baktı. Hatta herkes dağıldıktan sonra adam geri döndü motorla bizim dükkanın önünden geçti. Şey yapıyor böyle, arıyor çocukları aranıyor.
Polis tarafından aynı akşam yakalanıp gözaltına alınıp sorgulanan Musa D, kasten yaralama suçlamasıyla çıkarıldığı mahkemece adli kontrol koşuluyla serbest bırakıldı.
Çok pişmanım. Özür dilerim hepinize.
Olaydan sonra kayıplara karışan Suriyeli çocuğu aramaya başlayan polis, yedi yaşındaki Hasan Amirim'le ailesini birlikte yaşadıkları Konak Mersin Pınar Mahallesi'ndeki evlerinde buldu.
Bana bak, bana bak.
O gün vurdu bana. Vurdu.
Ailesiyle birlikte Bozyaka'daki İzmir Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şubesi'ne götürülen Hasan Amirim, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığı görevlileri tarafından koruma altına alındı.